Dün sabah saatlerinde ilin bir olay sonucu hayatını kaybeden Osmangazi Belediyesi Meclis Üyesi Alptuğ Memişoğulları son yolculuğuna uğurlandı. Merhum Memişoğulları için önce Osmangazi Belediyesi önünde uğurlama töreni yapıldı.
Öncelikle Ahmet sevgili kardeşim, size ve ailenize, Alptuğ'un tüm sevenlerine ve dostlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten bizim için dün hakikaten çok kötü bir gündü. Yani Alptuğ'un gencecik yaşında hayalleri olan, gelecekte belki de bu kentte önemli imzaları olacak olan bu güzel insanı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz.
Alptuğ genç yaşına rağmen olgunluğu, bilgi birikimi ve duruşuyla çevresine her zaman örnek bir insan oldu. Her zaman adaletin, vicdanın ve hakkaniyetin yılmaz savunucusuydu. Onunla geçirdiğimiz yıllar boyunca ilkelerinden taviz vermeyen, dürüstlüğü ve doğruluğu rehber edinen bir insan olarak tanıdık. Kendisini her zaman dostluğu, samimiyeti ve güler yüzlülüğüyle hatırlayacağız.
Hiç kimseyi kırmayan, hiç kimseyi üzmeyen, narin, kibar, karakterli ve kişilikli bir kardeşimizdi. Ben tekrar bugün burada toplanan sevenlerine, dostlarına, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine, mücadele arkadaşlarıma başsağlığı ve sabır diliyorum. Ve onu hep mücadelemizde yaşatacağız. Yıldızlar yoldaşın olsun diyorum. Allah mekanını tekrar cennet etsin.
Osmangazi Belediyesi önünde düzenlenen uğurlama törenine birçok isim katıldı. Ailesi ve sevenlerinin yanı sıra Bursa siyasetinden de isimler yer aldı.
Senin rızan için hatm-ı şerif okuduk. Fatihalar okuduk.
Altuğ sadece bizim bir partili yol arkadaşımız değildi. Bizim bir meclis üyemiz değildi. Bizim grup sözcümüz sadece değildi. Bizim kardeşimizdi, bizim dostumuzdu, bizim yol arkadaşımızdı. Bizimle gerçekten mücadeleye destek veren, hareket eden bir can kardeşimiz, dostumuzdu. Onu bugün her ne kadar ebedi bir yolculuğa uğurlasak da o bizim devamlı bizim yanımızda olacak, bizimle birlikte olacak. Onun ailesi, babası bizim babamız, annesi bizim annemiz, eşi bizim kardeşimiz. Şahsım adına ben her zaman onlarla birlikteyim. Başkanlarımız da aynı şeyi söyledi. Tekrar başımız sağ olsun. Allah mekanını nur, cennet eylesin.
Genç bir meslektaşımı, mücadeleci bir yoldaşımı ve bulunduğu her ortamda sevilen, sayılan Bir Bursa sevdalısı kardeşimizi yitirdik. Bursa'mızın, partimizin, hepimizin Bursaspor'un başı sağ olsun. Şimdi bize düşen onun hayallerini Osman Gazi'de, Bursa'da gerçekleştirmek ve onun yoldaşları olarak onu öbür dünyada mutlu kılmak.
Hayat dolu, hayatın içinde, hayatın her yönünde var olan bir insandı Alptuğ. Dolayısıyla çok üzgünüz. Duygularımızı kelimelerle ifade etmekte hepimiz zorlanıyoruz. Ben de ışıklar yoldaşın olsun kardeşim diyorum. Mekanın cennet olsun. Örgütümüzün başı sağ olsun. Biz onu kaybettik ama Bursa'da çok büyük bir değerini, örgütümüz de gelecekte çok anlamlı işlere imza atacak bir mensubunu kaybetti. Hepimizin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun diyorum.
Osman Gazi Belediyesi'nin önünde yapılan uğurlama töreninin ardından Yıldırım Bayezid Camii'nde öğle namazına mütakip merhum Alptuğ Memişoğulları'nın cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına da yine ailesi ve sevenlerinin yanı sıra Bursalı belediye başkanları, milletvekilleri, aktif ve eski siyasetçiler katıldı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazının ardından 32 yaşındaki merhum Alptuğ Memişoğulları'nın naaşı omuzlara alınarak Baruthane mezarlığına götürüldü. Memişoğulları dualar eşliğinde defnedildi.